Arkada Sayın Başkanımız efendim Hilmi Bilgin, yan tarafında da ben. Dün efendim bu civarlarda, yani Rahmi Günay Caddesi'nde eski e, Numune Hastanesi. Hastane vardı. Hey gidi günler hey. Ne anılar var değil mi? Kimini mutlu etti, kimini üzdü, kiminin sevdiğini elinden aldı, kimini yeni dünyaya bebekler gelmesiyle mutlu etti. İşte arkamda görüyorsunuz geniş, alabildiğine büyük bir arazi. Ne olacak, ne olacak diye hep konuşuluyordu. Aslında e, söylenmişti daha önceden. Burasını Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin demişti ki burası millet bahçesi olacak demişti. Böylece Sivas'ımızdaki millet bahçesi sayısı da her geçen gün artıyor. Kimi diyor ki kardeşim her tarafı bahçe yaptınız, ne olacak bu memleketin hali der gibi duyuyorum, kulağıma geliyor. Biz artısıyla eksisiyle bakıyoruz. Yani vay efendim işte yapıldı ama yapılanları da anlatmakla yükümlüyüz. Onu da söyleyelim. İşte Sivas Belediye Başkanı Sayın Hilmi Bilgin dün bu cadde ziyaretleri kapsamında evet bize de uğradı. Ben dedim yani gelmişsin başkan, hemen şöyle bir kısa bir röportaj alalım. Sağ olsun bizi kırmadı başkanımız da. Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin Medya Net Haber'e açıklamada bulundu. Yapılan ve yapılacak olan çalışmalar hakkında, alanın, sahanın nasıl kullanacağı hakkında burada tabii izleyenlerimizin de bilgilenmesi için biz de onları birazdan yayına vereceğiz. Sayın Başkan'ın kendi sesinden kendi açıklamaları. Arkamda görüyorsunuz arazi geniş. Şu anda e, harfiyat çalışmaları, işte alan çalışmaları devam ediyor. Altı otopark, yine üstü otopark, toplamda yani beş yüz aracın park edileceği bir ortam oluşturuyorlar. E, şu anda arkamda görmüş olduğunuz o eski Numune Hastanesi bölgesine. Evet, tabii şimdi yorumlarda bazen bakıyoruz. Hey gidi günleri, hastaneyi niye yıktınız kardeşim diyenleri de duyar gibi oluyoruz. Evet, o dönemde genel olarak büyük hastanenin yıkılmasından ziyade yanındaki ek bir bina vardı biliyorsunuz hastanenin. Ee, hani anıları, hatıraları vesaire, biraz da geçmişi, hani sonuçta elli altmış yıllık bir binaydı değil mi? Güzel de bir yapısı vardı. Özellikle o binayı yıkmayın diye biz de çok uğraştık ama o binada yıkıldı gitti. Şimdi alan dümdüz. yirmi yedi Haziran Parkı'nın oradan girdiğiniz anda efendim hani böyle ta derler ya, işte meslek lisesinin ya da askeriyenin tam sınırına kadar bir çalışma efendim, hummalı bir çalışma başladı. Evet, çalışmanın ilk etabı hemen hastanenin olduğu alan şu anda arkamda görüntülerde dönüyor. E, ve Sayın Başkan da o, alan, o alanla ilgili açıklama yaptı. İşte orada e, insanların etkinlik yapabileceği alanlar, zaman geçirebileceği, vakit geçirebileceği, şehirde sosyal hayatın biraz da böyle tabii ki insanların daha iyi bir şekilde vakit geçirebileceği bir alan oluşturmak olduğunu da ifade etti. Tabii araç park yerinin de olacağını söyledi. iki yüz elli araçlık kapalı alan, iki yüz elli araçlık da açık alanın olacağını da Sayın Başkan yapmış olduğu açıklamalar içerisinde dile getirdi. Biz de tabii ki o açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Peki yani şimdi tabii bizlere şu anda ya kardeşim bu kaçıncı millet bahçesi diyenler vardır. Evet, bu kaçıncı oluyor bir sayalım.
Eski yıkılan e, stadyumun yeri bir. Daha sonra evet Hamidiye Kültür Bahçesi'nin adı değişti biliyorsunuz değil mi? Ankara yolunda. Orası da şu anda Hamidiye Millet Bahçesi oldu. İsmi Millet Bahçesi oldu. Ha burada yapılırsa üçüncü bir Millet Bahçesi'ne böylece şehir olarak kavuşmuş olacağız. Yeter mi? Yeter. Yeter. Yani hani artık bunun dördü beşi ama ara mahallelere veya da işte büyük mahallelere de yine park ve bahçe çalışmaları yine belediye tarafından yapılıyor. Onlar da tabii ki ihtiyaç. Bu ihtiyaç mıydı? Bu soru da tabii vatandaş tarafından kendince soruluyor, konuşuluyor. Efendim bize ulaşırsanız biz sizin fikirlerinizi de gündeme taşırız. Bakalım Sayın Başkan neler demiş efendim bu alan için. Biz hemen onları sizlerle şöyle bir paylaşalım ve Sayın Hilmi Bilgin'in belediye başkanının efendim saha çalışmalarını ziyaretinde, yani oradaki yapılan işte arkamda görüyorsunuz eski yıkılan Numune Hastanesi'nin bahçesindeki yapılan çalışmalarla ilgili Medya Net Haber'e açıklamada bulundu. Hadi bir izleyelim. Sevgili izleyenlerimiz, Sivas Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Bilgin saha ziyaretleri kapsamında bugün Rahmi Günay Caddesi'nde yerleri geziyordu ki en önemli yerlerden bir tanesi de şu anda ben bizim Medyanet'in karşısında bulunan eski Numune Hastanesi'nin yeri, orada çalışmalar başladı. E, tabii şantiyeyi ve çalışmaları yerinde kontrol etmek için de gezi yapıyordu. Sağ olsun bize de uğradı. Çok teşekkür ediyoruz. E, hem çalışmalar hakkında kısa bir bilgi alalım isterseniz.
Eski Sivas Numune Hastanesi yeri olarak bilinen alan yaklaşık elli yedi bin metrekare şehrin merkezinde ve şehre yakışmayan bir görüntüsü vardı. Ee, seçim öncesi sözümüz vardı. Bu bölgeyi millet bahçesi olarak şehrimize kazandıracağız dedik. Hukuki süreçlerin tamamlanmasıyla birlikte proje aşaması ve ihalemizi gerçekleştirdik. Bugün itibariyle de Bismillah dedik, projeye başladık. Projenin içerisinde ne var?
Evet başkanım.
iki yüz elli araçlık kapalı otopark var.
Çok güzel.
Yaklaşık iki yüz elli araçlık da açık otopark var. Bunun dışında hiçbir ağaca dokunmuyoruz. Özellikle yirmi yedi Haziran Parkı kısmındaki alana dokunmuyoruz. Yine şehrimize birçok alanda hizmet verecek, e, millet e, kıraathanesi ve gençlere hizmet verecek, e, ki kitap kafe şeklinde hizmet verecek bir alanımız var. Oyun alanları, spor alanları ve bir yaşam merkezi oluşturacağız. Çok betona boğmadan mevcut yeşili koruyup daha da çok yeşillendirerek şehrin merkezinde kalan bu alanı inşallah şehrimize kazandırmış olacağız. Yine Millet Bahçesi düzenlemesiyle birlikte gerek Rahmi Güney Cad-, e, Günay Caddesi gerekse arka taraftaki Hastane Caddesi'nde aydınlatmasını, ağaçlandırmasını, asfaltını, peyzajını da tamamladığımız zaman bu bölge inşallah muhteşem bir hale gelip şehir meydanıyla bu bölgeyi bütünleştirmiş olacağız. E, gecikti, evet gecikti e, ama işte farklı süreçleri vardı. Onların tamamlanması gerekiyordu. Özellikle Rahmi Günay Caddesi'ndeki esnafımız bu konuda biraz muzdarip oldu.
E, İnşallah ama yaptıktan sonra da bura tekrar eski canlılığından daha canlı olarak e, hizmete devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Bölge halkı çünkü devamlı her fırsatta soruyordu. En azından şu anda Sayın Başkanımız da bu konuya açıklık getirdi. Efendim peki sadece merak ediyorum, şu bölgeyi nasıl bağlayacaksınız? Eski e, meslek lisesi, acaba oraya bir köprü mü olur, alt geçit mi? O arada bir yol var çünkü.
Ya, yolu kaldırmak çok zor.
Evet.
Yani köprü de olmaz. Oraya artık normal e, yol olarak devam edecek.
Aynı şekilde.
O bölgede de bir çalışma olacak. Yine üst kısımda Halk Eğitim Merkezi'nin karşısını da mahalleye bağlayacak bir yol çalışmamız var. İnşallah eş zamanlı olarak o yolu da açmış olacağız.
Peki efendim, biz de sizlere kolaylıklar diliyoruz.
Eyvallah.
Ziyaret için de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Tekrar Millet Bahçesi şehrimize hayırlı olsun.
İşte duymuş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerimiz, açıklamaları sizlerle paylaştık. Yani alanda ne yapılacak, ne olacak, nasıl bir çalışma izlenecek hepsini biz efendim burada Sayın Başkan'ın açıklamalarıyla duyurmuş olduk. Harfiyat sesleri de benim kulağıma geliyor. Kamyonlar aktarıyor, boşaltıyor, kepçeler efendim çalışıyor. Orası şu anda millet bahçesi olmak için bir hummalı bir böyle çalışma içerisinde sürüyor. Ee, Sayın Başkan'ın açıklamalarını sizlere aktardık. Hani dedik ki efendim üst taraf ne olacak? Hani biliyorsunuz Arkeoloji Müzesi hemen akabinde eski yıkılan meslek lisesi, o bölgeyle ilgili de arada yine bir Selahattin Erorhan, e, Selahattin Orhon yanlış hatırlamıyorsam caddesi var. O cadde yine kalacak dedi. Hani en azından o caddenin üzerinden şöyle şık bir Ee, insanların geçmesi için bir koridor, bir bir e, köprü oluşabilir mi dedik. Onu da e, Sayın Başkan'a fikir olarak sorduk zaten. Hani o da e, cadde açık kalacak ama normal geçişler olacaktı. Belki ileride yapılır, yani yapılır. Evet efendim, işte cadde bu yönde e, hem hareketlenecek hem de bölge canlanacak. Uzun zamandır burası gündemin tartışma konusu arasında yer alıyordu. İşte Sayın Belediye Başkanı Hilmi Bilgin de bu açıklamalarla bölgenin artık e, şu anda çalışmaların başladığını ifade etti. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bakalım efendim bittiğinde bölgenin genel ihtiyacını e, karşıladığı anda da vatandaşlarla yine konuşuruz. Sayın Başkan'dan yine röportajda alırız.